Sevgili seyirciler, mutluluktan söz eden bir şiir. İnsan nerede doğmuşsa orada mutludur. Ne kadar sıkıntı, meşakkat içinde olsa da herkes doğduğu yerde mutlaka mutludur. Yani şimdi yazdığım şiir köy ve şehir farkı. Yani eğer şehirde doğup büyüdüysek kesinlikle insan şehirde mutludur. Köyde doğup büyümüşse köyde mutludur. Ancak az da olsa şehirden köye göç edenler, köyden de şehire bir umutla göç edenler devam ediyor. Bazıları şehirden köye göç eder, mutlu olamaz. Bazıları köyden şehire göç eder, mutlu olamaz. Mutluluk sabırla kendiliğinden oluşur. Bence. Şimdi sevgili seyirciler, şahsım için yazdığım şiiri okuyorum. Köyümde yoksuldum, fakirdim ama şehir hayatından daha mutluydum. İşçiydim, ırgattım köyümde ama şehir hayatından daha mutluydum. İş, aş, ekmek dedim, düştüm yollara. Bazı bazı muhtaç oldum onlara. Kapılmışım, kapılmışım şehirdeki hayale. Ben kendi köyümde daha mutluydum.
Bir ben değil niceleri çaresiz. Terk etmiş evini kalmış hanesiz. Kafayı üşüttük, kaldık dengesiz. Ben kendi köyümde daha mutluydum. İş aradık, çarşı pazar dolaştık. Başlarında örtü, belleri açık. Biz bu şehirlere nereden düştük? Ben kendi köyümde daha mutluydum. Acaba hata mı ettim, suç mu işledim? Ben bu şehirlere alışamadım. Onları özledim, görüşemedim. Ben kendi köyümde daha mutluydum. Can Ahmet'im ayırdılar köyümden. Küçük yolda babamızın evinden. Felek mahrum etti yer sofrasından. Ben kendi köyümde daha mutluydum. Sevgili seyirciler, tabii ki ne kadar sıkıntı, meşakkat de çeksek, köyümüzde de insan her doğduğu yerde de mutlu olmaya çalışır. Biz köyümüzde, gençlikte gerçekten mutluyduk. Nerede akşam orada sabah. Adeta hayatımız böyle geçiyordu. Dört beş tane kafadar birbirimizden hiç ayrılmazdık. Ali Yiğit, Allah rahmet eylesin. Dünyanın en olgun, en anlayışlı, en merhametli insanıydı. Ali Yiğit. Öz dayımızın oğlu. Allah rahmet eylesin. Sevgili seyirciler, bu da böyle olsun. Kusura bakmayın. Bazı okumaya ve yazmaya devam edelim. Dertli olsa da, neşeli olsa da hayat devam ediyor.